Ay hak! Herkese merhaba. Müzik tarihinin bu flash bilgi videosunda günümüze gelen ilk Türk besteleri konusunu işleyeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Kanalımdaki Urmevi müziği sistemleştiren adam başlıklı videoda Urmevi'nin besteleri olduğundan bahsetmiştim. Burada konu daha netleştirilecek ve müzik tarihinin ilk beste örneklerini dinleyeceğiz. Sistemciler döneminin kurucusu Urmiyeli bir Türk olan Urmevi, 1235 yılında yazdığı eserinde iki bestesini harf müzik yazısıyla yazmıştır. Bu iki eser Sistemci Geveşt ve Sistemci Nevruz makamlarındadır. Sistemci Nevruz'u günümüz Hüseynisine benzetilir. Bu sebepten Urmevi'nin devirlerinden bahsederken başında hangi döneme ait olduğunu belirtmek için sistemci sıfatı kullanılmaktadır. Usul yani ikası sistemci remelidir. Günümüz klasik remel usulünden farklı olduğu için Remel 5 diye de isimlendirilmiştir. Sistemci Remel 5 ikası günümüz klasik Türk müziğinin Sengin Semai usulüne benzetilmiştir. Urmevi besteleri tarika ve saft denilen sistemci dönem müzik biçimleridir. Tarika giriş müziği, saft ise dörtlük sözlere sahip sözlü müzik eseridir. Saftta sözler genellikle Arapçadır. Urmevi'nin bu besteleri 1436'da yazılan Ahmetoğlu'nun Edvar'ında ve 17. Yüzyıl sonunda yazılmış Kantemiroğlu'nun eserinde de yer almıştır. Zamanımızda modern müzik notasına da çevrilmiş, çeşitli yerlerde yayınlanmıştır. Yayınlardan biri Selçuklu Topraklarında Müzik adlı kitaptır. Dünya müzikolojisinde daha önceleri icra edilmişse de Türkiye'de ilk defa 2010'da icra edilmiş ve yayınlanmıştır. Urmiyeli Safiyyüddin'in öğrencisinden gelen besteyi de bir başka flash bilgi videosunda işleyeceğiz. Şimdi tarihin derinliklerinden günümüze gelen Sistemci Nevruz ve Sistemci Geveşt ilk Türk bestelerini dinlerken Türkçelerine de bakalım. İcrada TRT sanatçısı Hanende Ersin Çelik, sazlarda Fikret Karakaya ekibi var.
Ala sabbiküm ya hakimine taraf faku. Ve la tutlifuhu bis sududi fe innehu ve min vaslikum yevmen aleyhi tasaddaku. Yuhaziru an yeşku ileyküm feteşfeku. Alel hicri la vallahi ma ene sabiru ve gayri ala fakdil ahibbeti kadiru. Ketemtü hevaküm hifeten min avazili veli veleküm hindellikai serairu.